Pankart T V ekranlarından herkese merhaba. A Z Alkmaar modelini anlattığım ilk bölüme gösterdiğiniz ilgi için öncelikle teşekkür ederim. İkinci bölümde sizlere Samsunspor'umuzun kadro yapısını ve oyun sistemini anlatmaya çalışacağım. Samsunspor kadro ve teknik heyet planlaması konusunda diğer kulüplerden farklılık gösteriyor. Oyun sisteminin temel özellikleri Başkan Yüksel Yıldırım tarafından belirleniyor. Burada temel özelliklerin altını çizmek gerekir. Başkanın belirlediği kurgu detay seviyedeki oyun planından çok stratejik sayılabilecek üst seviye özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Oyun sistemi başkan tarafından belirlendikten sonra Fuat Çapa bu sisteme uygun teknik direktör adaylarını veri analiziyle bulmaya çalışıyor. Adaylar bir filtreden geçtikten sonra en uygun olan seçilerek süreç tamamlanıyor. Seçilen hoca kendisi ve sadece birkaç yardımcısıyla beraber kurulu sistemin yeni lideri oluyor. Bildiğiniz gibi normalde diğer birçok takımda oyun sistemi ve transfer politikası gibi kararlar teknik direktör tarafından alınıyor. Teknik direktör uyum sağlayamayıp ayrıldığındaysa geriye yıkılmış hayaller kalıyor. Yeni gelen teknik direktörün adapte olup yeni transferler yapması ise yıllara ve büyük paralara mal oluyor. Şanslıyız ki bizim kulübümüzde hiç kimse hiç kimseden enkaz devralmıyor. Kulübümüz iki sene önce biraz da kaderin cilvesiyle çareyi Alman ekolünde buldu. Kötü başladığımız iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda bazı yerli hocalar takımımızdaki potansiyeli göremedi ve kariyerlerini riske atmak istemedi. Büyük beklentilerle çıktığımız Süper Lig'de bizi şoktan çıkaran Alman Markus Gisdol oldu. Gisdol daha Samsun'a gelmeden çalışmalara başladı ve oyuncularımızı analiz etti. Savunmadan pasla çıkabilecek, set oyunu yapacak yaratıcı bir ekip olmadığımızı tespit etti. Bu nedenle orta sahayı bypass ederek topu direkt olarak savunmadan hücuma taşımanın yollarını aradı. Hücum kurgumuza göre savunma Marius'a uzun paslar atacak, Marius'un indirebildiği toplarda ise yanında kümelenmiş Ntcham, Holse, Emre gibi oyuncularla tehlike yaratılacaktı. Gisdol uzun top işini o kadar benimsedi ki Bola yerine sol bekte uzun taç atabilen Soner'i sezon boyunca ilk on birde görevlendirdi. İkinci hücum planımız ise özellikle iç sahada yoğun ön alan baskısı oldu. Rakip ceza sahası çevresinde atletik oyuncularımızın kazandığı toplarla gol bulmaya çalışıldı. Gisdol döneminde Ntcham rakip kaleye yakın daha çok on numara pozisyonunda oynadı. Ortalama top oynama yüzdemiz yüzde kırk yedi, maç başına pas ortalamamızsa iki yüz yetmiş yedi oldu. Bu sistem özellikle Marius'un etkili olduğu maçlarda çalıştı ve bizi ligde tuttu. Deplasmanlarda ise sistem bekleneni veremedi.
Gisdol'ün ayrılık kararından sonra Alman ekolünü devam ettirecek ve oyun sistemimizi daha da ileri taşıyacak bir isim arandı. Yine veri analizi yöntemiyle adaylar belirlendi ve içlerinden Thomas Reis tercih edildi. Reis Hoca, Gisdol'ün oyun sistemindeki ön alan baskısı ve geçiş hücumunu aynen uygulamaya devam etti. Uzun top oyunundansa vazgeçerek daha fazla pas yaparak hücuma çıkmanın yollarını aradı. Soner yerine oyun kurma kabiliyetine sahip Bola sol beke geçti. Ntcham daha geriye kaydırılarak oyun kurması sağlandı. Atakların çoğunu yaptığımız sol kanatta Bola, Ntcham, Dimata üçgeni ile top hücum bölgesine taşındı. Marius da bu üçlüye yakın oynadı ve onlara istasyon oldu. Holse ise pres gücünü arttırabilmek ve savunma arkasına koşu yapabilmek adına daha çok on numara görevini üstlendi. Topla oynama yüzdemiz yüzde elliye, pas sayımızsa üç yüz yirmi üçe çıktı. Oynadığımız sistemin tabii ki artıları ve eksileri var. En büyük artımız kitap gibi yazılmış ve benimsenmiş bir oyun planımızın olması. İnanın ligdeki birçok takım daha ne oynadığını bile bilmiyor. Bir diğer artımızsa profesyonel atletik performansçıların elinin değdiği atletik hücum oyuncularımız. Emre, Holse, Marius gibi oyuncular rakiplerin gelişmek üzere olan atağına adeta set çekiyor. Savunmamız hücumdan başlıyor. Verimli sezon başı kampı sonrası oyuncularımız yüksek kondisyona ulaştı. Bunun ekmeğini sezon boyunca yedik ve tabii ki hem deplasmanda hem iç sahada takımını yalnız bırakmayan Büyük Samsunspor taraftarı da bizim için büyük bir güç oldu. Artılarımızla beraber sorun yaşadığımız konular da var elbette. Sezon boyunca transfer yasağı nedeniyle rotasyon sıkıntısı yaşadık. Reis daha fazla ön alan baskısı yapabilecekken yedek oyuncularımız sınırlı olduğundan çoğunlukla ikinci bölgede beklemek zorunda da kaldı. Orta alanda bloklar arası pas yapabilecek sadece iki oyuncumuz vardı. Ntcham ve Tait. Tait'in bir türlü bekleneni verememesi, Ntcham'ın da herhangi bir nedenle kadroda olmadığı maçlar skor üretmekte oldukça zorlandık. Hücum geçişlerinde çok iyi bir takım olsak da savunma geçişlerinde bir o kadar kötüyüz. Önde yakalandığımız anda rakibin süratli hücumcuları savunmamızı rahatlıkla geçebiliyor. Yeni sezonda eksiklerimizi kapatıp güçlü yönlerimizi daha da geliştirerek kalıcı başarıyı yakalayacağımıza hiç şüphem yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.